Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz, değil mi?
Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlı.
Biz ve o ördekli bölümü çözdük.
Evet.
Kolaymış aslında.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Evet, basacağım.
Evet, başlıyoruz. Evet, başladık.
Maril.
En başa mı geldi bu?
Evet. Bir şey olmaz ya.
Mary. Evet, Mary'yi bulduk.
Hızlı sürüyor zaten biliyorsun.
Evet. Abicim bunun nasıl bir ağzı var be?
Ben oynayabilir miyim?
Al.
Niye dondurma var?
Bunun nasıl bir ağzı?
Ne diyor? Ay kaçırdı. Ya dibimize giriyor. Ay, tükürüklerin şeyi de geliyordur bir de.
Şimdi bu şekeri bu ağzına sok.
Bu niye böyle gözleri çok...
Yapışık birbirine.
Ya niye Mari adı şu an? Ne bileyim.
Mary ile garajda buluş. Buluş.
Herkesin üstünde adı yazıyor. Dark Riddle ve şeyin, polisin adında bir tek yazmıyor. He.
Evet. Şekere bak şekere.
Niye şekeri yarıyor elektronikse? Elektronik nasıl konuyor? Evliya neydi adı?
Neyi aramaya gidiyorsun şimdi sen?
5, 12. Ne?
512.
Bak hızlı sürüyor zaten. O kadar çok zor değil.
Aynen buralar
Açıyoruz ya canım.
Ver buraları ben geçeyim, ilerlerini sen geç.
O ördek değeri gelince ben geçeceğim.
Evet. Mary'nin robotu oldu bir anda araba kaldırıcı.
Robot oldu bir anda araba kaldırınca şüpheli.
Ama robot değil mi işte?
Mary Marul robot mu?
Mary'nin robotu.
Bize bir şey söyleyeceğim. Biz çok güçsüz. Ne bu kadar zayıf?
Aşağıya gidiyorum.
Uy, ne oldu burana böyle iz kalmış?
Toka ya da bileklik yapmıştı. Bilgisayar nerede? Bilgisayar nerede?
Dur. Şuna basacaksın. Ama hızlı basman gerek. Yoksa olmuyor.
Buna mı?
Ha? Hızlı bas bas. Şu tap tap tap. Tamam film. Finish.
Niye hızlı hızlı bakmamız gerekiyor?
Yoksa bitmiyor. Şimdi hackerlayacağız. Dur buraya sen geçemezsin.
Bu al. Ben bilmiyorum çünkü burayı.
Hadi çıkın be.
He, şeyleri öldüreceğiz. Kurt gibi şeyleri.
Kurt ne ya?
Kurta benziyor.
Canavar.
Ama kurta benziyor.
Yo ne yok be canım.
Hadi ver yarısını da ben geçeyim, anladım şimdi.
Dur. Ona geleyim sen geç altısın. Ama sen yavaş yaparsın dur.
Yo, ben hızlı yaparım.
Yo yapamazsın.
Hadi ver ver ver.
Ya dur dur ama çok az saniye kaldı.
Ya öldürürsün.
Al.
Al onu da öldür, bir tane kalmış.
Al.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bizim adam bakıyor.
Biz niye bu kadar derimiz küçük? Sanki 5 yaşındayız. 5 yaşında olsak nasıl bu kadar işi çözebiliyoruz? Ya bu ne, ben merak ettim.
Atomu parçalıyor sanki.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Seni seviyorum çok çok çok. Bomba patladı. Ay.
Ah, şaşırdı. Neye şaşırıyorsun acaba? Buraya giriyorsan bunları da çekeceksin. Odadan çıkmanın bir yolunu buluyoruz kardeş. Şimdi siz bir gelin. Hadi son.
Arkadaşlar bunun adı artık işte, neydi? Suluk tutucu. Suluğumu tutuyor.
Sen de gel.
Suluğu.
Seni de atalım.
Ya niye tek tek atıyorsun? Burası çok güzel bu ara.
Evet, burası çok güzel ya. Çok değişik bir havası var.
<coughs> Ay. Ben.
Evet arkadaşlar, burada da geçen bölümde denediğimiz gibi ördekleri yerleştiriyormuşuz.
Ama biz tam yerleştirememişiz.
Sonradan oynadığımızda öğrendik bunu.
Ne kokuyor be? Çok garip bir şey kokuyor. Ay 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 dur ya, niye düşüyor?
Evet.
Açıldı. Uçuyoruz göklerde kartal.
Evet, şimdi ne oluyor?
Bak şurada marul buradan gidiyor. Onu dövecek orada.
Bunların ikisi işbirliği yapıyor. Biz de peşlerinden gidiyoruz. Görmüyorlar mı bunlar ya?
Adamı lazerleyeceğiz. Elektrik yapacağız ona. Elektrik yapacağız.
Evet, şimdi ne yapacağız bir bakalım.
Polis amca burada mıdır, kontrol etmeye çalışacağım. Abicim, abicim bizi niye kovalıyorsun? Biz bir şey yapmadık.
Aa, polis amca sen de cıvıttın ama.
Dur şimdi ben bir tane yol buldum. Çok güzel ama arkadaşlar.
Nereye saklanacağız?
Ama buraya giremiyormuş. Bakın giremiyor artık, orada değil.
Burası bizim evimiz değil mi?
Herhalde.
Büyük ihtimal ki kimse yok evimizde.
Bir kötü mala.
Gitti mi polis amca?
Polis amca gitti. Bitti mi? Ay bitti mi yani? Şunun evine gir. Biz niye çatıya çıkıyoruz? Sorması ayıp. Nasıl çıkmayı başarıyoruz? Ne yapacağız?
Spiderman olmuşuz da sanki. Bir gidelim bakalım.
Ne oluyor ya?
Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor.
Şey benziyor, hani oynamıştık ya bir tane oyun.
Hadi gidelim.
Polis amcacığım niye bizi...
Neyse artık buraya giremiyor zaten polis amca.
Şimdi burada neyi bulacağız?
Şifreyi.
Ne şifresi?
Onun şifresini. Marul'u hapsettiği şey işi.
Ne?
Daha demin burada yoktu bu ara.
Ne? Getir, ben deneyeyim birazcık. Ben üst kattan gideceğim. Ben üst kattan gitmeyi çok seviyorum.
Wow, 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 Rita Bonnie.
Polis amcacığımız buralarda mı? Buralarda. Şimdi eve girersek bizi tutuklayacak. Hadi git.
Ya polis bir gitsin. Cıvıttı mı? Yardım et, yardım et, yardım et, acil yardım et.
El hareketlerine bak hele. Gene eğiliyor.
What? Niye eğiliyor bu adam?
Garip ya.
Ayağım çarptı, acıyor şimdi de.
Yardım etmeye buna gerek yokmuş zaten.
Gitsin.
Ben gidiyorum.
Mucuk. Mucuk ne demek biliyor musun? Pis.
Bu burada niye bekliyor şimdi?
Pis, mucuk. M-O-C-K pis demekmiş.
Nerede? Ha?
Niye çıkamıyorsun ya?
Ya bilerek çıkmıyorum da. Aha, geliyor.
Sormasın. Gelmiyor, gelmiyor, gülmüyor cinikom.
Şu robotu hiç sevmiyorum. Kaç saniyede on?
Ben de sıracın. Oraya çık, oraya çık, bir şey var orada. Saklan şimdi, saklan bir iki dakika şaka.
Bu ne?
Alalım, alalım. Çok önemlidir o. Ne yapıyorsun canım? Canım benim. Dur şunu şuraya koy.
Burada zaten.
Elimiz boş kal. Ya bu işe yaramıyor bence.
Ya dursun be. Ay hayır ya.
Hayır ya. <coughs> Ben nesi?
Çok uyuz oldum. Çok gıcık bir herif.
Herif. Herif olmasın o.
Herif. Çok gıcık bir adam.
Burada soap gösteriyordu. Soap yok. Shop.
Bu adamın evine girmenin en mantıklı yolu üst kat ya.
Bir daha.
Tabii dondurulmazsak.
Bay bay canım. Canım. Sen köpek misin belli değil.
Robot mu? Robot canım o. Geliyor, geliyor.
Robot mudur artık? Nasıl robot kar fırlatıyorsun?
Masanın üstündeki... Aa bu ne?
Dur göstereceğim birazdan nereye takacağımızı onu.
Geliyor, geliyor. Çıkacak, gördü bizi.
Dur buraya saklanacağız. Görmez herhalde şu an.
Ya bu şey görür. 10 tane gözü var onun.
İki tane olmasa. Aa arkasında da bir tane var.
Her yerden görebiliyor yani. Hadi gidelim.
Robotu bile ondan iyi görüyor.
İlk önce bir dışarı çıkalım.
Nereden sakın dinleme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm.
Hadi hadi kaç kaç kaç. Kaç. Yakalanmadan bir dışarı çıkalım da artık. Onu nereye takacağız?
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam abicim, kovalama.
<laughs> Onu nereye takacağız şimdi?
Dur göster, şurada bir tane ev var ya, görüyor musun?
Sen kameraya bak ya. Kamerayla konuş.
O eve mi takacağız?
Ay, ya ya.
Hayır ya. Eşyalarımız gidiyor mu?
O geçmiyor. Dedim de o. <coughs>
Eşyalarımız gitmesin ya.
Burada niye? Bak market var değil mi şurada? Neredeydi o market? Var, biz o oyundan yok. Gitmedi değil mi?
Evet arkadaşlar, yani bu adam her yerden görüyor. Her yerden.
Şey yapmasak, bir şey yapmasak görüyor.
Aynen öyle. Yani çok garip.
Bu camdan bile görmüştü var. Cam bile kapalı.
Çok garip bir adam bu arkadaşlar.
Dur şimdi şunu açalım da sıkıntı yok. Arkadaşlar bu bizi donduruyor.
Oo, bir şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor?
Bu donduruyor. Ben bunu biliyorum. Bu silah. Adamın, yani adama şey edebiliriz. Nişan.
Oha.
Nişan edebiliriz şöyle. Ben şu an
Nişan edebiliriz. Evet arkadaşlar, nişan ediyoruz ateş etmek yerine.
arkadaşlar ben şu an fırlatmayacağım. Fırlatmak istemiyorum. Yoksa ay atma atma.
Atma, atma kardeşim.
Dur, bizim çantamız var burada. Şuraya şunları boşaltmak istiyorum bunu. Yok ya.
Bir başka bir yere takacaksın mı?
Takarız diye. Ben bunu saklamıyorum.
Neyse dursun onlar bir.
Dur. Şuraya koyalım bunu.
Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Bak bak şimdi. Donuyor. Polis amcacığım, ay polis amcacığım.
Şimdi ne yapacağız? Burayı açtık. Evin içine girmemiz lazım. O kızı getirdiği... Ay getirdiği ne ya?
Kızı götürdü.
Götürdüğü.
Aa, kamera var. Oradan bizi görüyor. Bak şurada.
Tamam koş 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 koş.
Gördü. Koç. Koç.
Koş.
Koç şüpheli.
Ya. Arkadaşlar öldük ya.
Arkadaşlar bu bizden tavşandan hızlı koşuyor bu he.
Çıta çıta bu tavşan.
<coughs> Tabii.
Çok hızlı.
Ben bu bölümü çok seviyorum.
Tamam.
Böyle bir bölüm var.
Şimdi ne yapacağız? Evin içinde değil mi o Mary'i götürdüğü yer?
Marul onun adı bu ara.
Okey. Ne, Mary'i götürdüğü ev evin içinde değil mi? Mary'i götürdüğü ev evin içinde değil mi?
<laughs> Hem gülüyorum hem de öksürüyorum ya.
Ne kadar mantıklı cümle. Ne kadar mantıklı cümleler kuruyorum.
Aa, ay ne oldu?
Ne kadar şey cümleler kuruyorum ya.
Sen bana bak. Ay geliyor. Diniloy, Diniloy.
Evin içine girmemiz lazım ilk kata.
Diniloy, Diniloy, das. Şunu bir açayız. Diniloy, Diniloy, dastana.
Hadi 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 hadi.
Danalar girmiş bustan. Gelme.
Evin içine girmemiz lazım. Çünkü o oda evin içinde diye görüyor.
Ya niye bizi yakalıyor?
Şişe düştü.
Şişe tutucu mandalina. Niye bizim evimizde uzaylı var sorma sahip?
Uzaylıyız. Belki biz de bir uzaylıyız oyunda. Bilemiyoruz arkadaşlar.
Ay.
Oyun çok garip. Köpek mi ayı mı belli değil bu da ya.
<laughs> Köpek.
Hadi evin içine gidelim.
Dur sana bir yeri göstereceğim.
Hayır, evin içine.
Dur iki, tamam. Evin içine girelim. Görmez inşallah.
Hızlı hızlı. Hızlı gidersen görmez.
Orada sandım. Geç bir anda karşımıza evde çıkarsa. Adır. Şimdi şurada dondururuz biz de. Bırakalım. Görürüz herhalde. Kocaman şey orada.
O şey nerede?
Dur. Aa bilmiyorum. Gümüş kart.
Oho, gümüş kartı nereden bulacağız ya? Bak bu bölüm çok kötü oldu arkadaşlar.
Kolaydır be.
O gümüş kartı bulsak bence o şeye açılıyor.
Yok ya açılmıyordum ya. Ne alaka?
Mary'nin evine açılıyordu ya.
Nasıl dondurulduk? What the... Da... Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz. Bye bye.